Günde bir saat vakit ayırdığını düşünüyorum küpe. on dakika her gün P L L ezberlemeye ayırmayı tavsiye ederim. on dakika P L L ezberliyoruz. Nasıl ezberliyoruz? Siteyi açıyoruz. Önümüze algoritma ezberleyeceğimiz algoritmayı. on dakika boyunca artık kendiniz hesaplayın. Kaç defa yapabiliyorsanız algoritmayı kas hafızanıza işleyin. on dakika bu. Sonra on dakika ısınma gibi yavaş çözümler tavsiye ediyorum. Tekrardan söyleyeyim, yavaş çözüm, e, anlatımımız yukarıda bulunuyor. Bakabilirsiniz yavaş çözümler nasıl yapılır diye. on dakika yapın. Artık on çözüm, on iki çözüm, belki de yirmi çözüm çıkar iyiyseniz. Süreye bakmadan tamamen elinizin ısınmasına bakın. Sonra challenge'lı bir antrenman vereceğim. on dakika P L L ezberledik. on dakika slow turning yaptık. on dakika rotasyonsuz çözüm veriyorum. O da çok zor. Artı yapıyorsunuz ya arkadaşlar. Artı da bir tane rotasyon izin veriyorum. Hani bir kere çevirebilirsiniz küpü. Bir rotasyon yaptıktan sonra F iki L pair'larını rotasyon yapmadan yapacağız dostlar. Bu bayağı zor. on dakikada bunu yapıyoruz. Ne oldu? Yarım saat. Yarım saat boyunca çok güzel antrenman yaptık. P L L ezberledik. Rotasyonsuz çalıştık. Yavaş çözüm çalıştık. Bütün algımız açık. Şey, peki bu yarım saatimiz ne yapacağız? Aynı yarışma gibi ciddiye alarak, ilgi odağımız ön planda olarak yarım saat küpü ayırıyoruz ve hızlanıyoruz. Bol bol çözüm yapıyoruz bu yarım saat içinde. Heh, şimdi şuna gelelim. Siz slow turn'den veya rotasyonsuz çözümden daha çok keyif aldınız, daha çok geliştiğini düşünüyorsunuz. Bu yarım saatle oynayın arkadaşlar. Yani şöyle yirmi dakika yapın çözüm vaktini, yirmi dakikaya çıkarın yavaş çözümü, yirmi dakikaya çıkarın rotasyonsuz çözümü. Artık takdir sizin. Ee, herkes kendi programından, e, sorumlu. Ben böyle bir şey tavsiye ederdim. Hani bir sürü arkadaş gördükten sonra sizin sürelerde tavsiye edeceğim olarak bu şekilde ilerleyebilirsiniz. yirmi saniyenin altına inmek adına çokça konuşmuş oldum. Son katman, iki katman artı adına kafamda bir sürü fikir vardı. Ee, önümde senaryo olmadan konuşuyorum. O yüzden birazcık dağılmış olabilir konu. Bu konsepti beğendiysen yorum yazmayı unutma. Çok yakında görüşürüz. Bay bay.